Çoğu insanın isteği deniz kenarında yürümek, bir kafede çay içmektir. Bizim isteğimiz yüksek olduğu için doğadayız. Ve burası Köprülü Kanyon Milli Parkı içerisinde, Manavgat'ın Köprülü Kanyon Milli Parkı içerisinde 11 kilometre kuzeyinde bulunan Tazı Kanyonu. Bakın burası Tazı Kanyonu dedikleri yer burası arkadaşlar. Son derece güzel ve ünlü bir noktadayız. Tazı Kanyonu 12 Aralık 1973 yılında Milli Park ilan edilmiş olan Köprülü Kanyon'un 11 kilometre kuzeyinde bulunan bir kanyon silsilesi. Görmüş olduğunuz alanın tabanında Köprüçay Nehri akmakta. Köprüçay Nehri'nin karstik araziyi uzun yıllarda aşındırması sonucu oluşmuş olan bir kanyon burası arkadaşlar. Kenar duvarları 200 ila 400 metre yükseklikte olduğunu düşündüğümüz zaman İstanbul Boğaz Köprüsü'nün 64 metre olduğunu değerlendirdiğimizde ne kadar devasa bir kenar duvarlarının olmuş olduğunu tahmin edebilirsiniz. Tarihte buraya Bilgelik Vadisi de diyorlardı. 2017 yılından önce sadece doğa yürüyüşçüleri, buranın köylüleri ve çobanlar tarafından bilinirken bir GSM operatörünün yapmış olduğu reklam sonrasında herkes tarafından bilinir oldu. Dünya buraya geliyor. Artık buraya tırmanarak gelmeye de gerek yok. Biz dağcı ekibiyiz, tırmanarak geldik ama arabayla da gelebilirsiniz. Karting'e binip buraya da inebilirsiniz. Çok kısa bir yürüyüşle her tarafı görebilirsiniz. Son derece güzel. Arkadaşlar, aşağıda akan çay Köprüçay. Köprüçay'ın çıkmış olduğu yer Isparta'nın Eğirdir Gölü'nün güneyinde, Yazılı Kanyon'un kuzeyinde bulunan Dedegöl Dağları'ndan çıkıyor. Çıkmış olduğu bölgede buraya bakan bir mağara var. Zindan Mağarası. Zindan Mağarası'nda 1977 yılında yapılan çalışmalarda bir tapınak ve bir heykel bulundu. Heykel milattan sonra 157'ye tarihleniyor. Şu anda Isparta'da müzede sergileniyor. Eğirmedon heykeli. Yani antik dönemde nehir tanrısı demektir Eğirmedon. Buranın adı da Eğirmedon Nehri'ydi. Yani bugün biz Köprüçay diyoruz ya. Esas burası Eğirmedon Nehri olarak geçiyor. Eğirmedon oradan buraya 164 kilometre geliyor. Yukarıda Değirmenözü köyü var. Orada tahin değirmenleri var. Susamlardan tahin yapıyorlar. Sonra bu Tazı Kanyon'dan geçiyor.